Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kişi hanımıyla cinsel ilişkide bulunmak istediği zaman ne söyleyeceğini bilmesi lazım. Yani nasıl bir dua edeceğini bilmesi lazım bir insan eşiyle ilişkiye girdiği zaman. An Abdullah ibn Abbas radıyallahu anh kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem lev en ahadakum izâ arâde en ye'tiye ehlehu kâle bismillahümme cennibeşşeytâne ve cennibi'şşeytâne mâ razaktana fe innehu in yukaddar beynehuma veledun fî zâlike lem yadurruhu şeytanun ebeden. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle rivayet ettiğini Abdullah İbni Abbas rivayet ediyor. Diyor ki, sizden birisi hanımıyla cinsel ilişkiye de bulunmak istediği zaman şöyle dua etsin. Tabi onun da bir usulü var. Tepe takla horoz tavuk gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ifadesiyle horoz tavuk gibi ne yapmaz? Olmaz. Bismillahi Allahümme cennibeş şeytan ve cennibeş şeytan diyor. Demek ki ilişkiye girmeden önce yapılacak dua nedir? Allah Bismillahi Allahümme cennibeş şeytan ve cennibeş şeytan. Allah'ın ismiyle Allah'ım bizi şeytandan uzak eyle, bize vereceğin çocuktan da şeytanı uzak eyle. Türkçesi Allah'ım bizi şeytandan uzak eyle, bize vereceğin çocuktan da şeytanı uzak eyle demiş olsa aralarındaki bu birleşmeden dolayı onlara bir çocuk verilecek olursa şeytan o çocuğa hiçbir zaman zarar veremez. Demek ki günümüz neslinde nedir? Cinsel ilişkimizden tutun, yapacağımız duasına kadar, yapacağımız ibadetine kadar nedir? Bozulduğu için çocuklarımız da yavaş yavaş İslam literatürden çıkmaya başlamış. Duayı bir daha tekrarlayalım. Bismillahi Allahümme cennibeş şeytan ve cennibeş şeytan. Allah'ın ismiyle Allah'ım bizi şeytandan uzak eyle, bize vereceğin çocuktan da şeytanı uzak eyle buyurmuştur.